Şu anda Huriye Helvacı ve Küçük Osman'ın cinayetinde şu an Mustafa Uzun'un evine geldik ve burada arama çalışmalarına katıldık. Ve arkadaşlar ilk bulguya göre burada bir kadın kıyafeti var.
Şu Huriye Helvacı'ya ait olabilir belki.
Gördüğünüz gibi. Belki Huriye Helvacı'ya ait olabilir. Şöyle tavan arası var. Burası daha önce hiç girilmedi arkadaşlar. İlk defa giriyoruz. Karanlık bir yer.
Şöyle poşetler var.
Burada tabii ki eşyalara falan bakacağız. Oğlu Osman'ın ayakkabısını gördük az önce bu evde. Çok uzun süredir buralar sanki kullanılmamış, girilmemiş gibiydi. Gördüğünüz gibi
Evet arkadaşlar, şurada kekik mi kurutmuşlar.
kekik falan var. Bir şeyler var burada. Şimdi tabii burayı arayacağız beraber.
Buraya hiçbir ekip girmedi zaten şu ana kadar.
Dur ya. Şey açmadı bu ya.
Şuraya ilerleyelim. Ha, Huriye Helvacı'ya ait ve Küçük Osman'a ait kıyafetler burada. Bunlar büyük ihtimal Küçük Osman'a,
Evet arkadaşlar. Şimdi burada neler var?
şunlar Küçük Osman'a olması lazım.
Ayakkabılar var. Şöyle gidiyoruz. Bir takım çantası var arkadaşlar. Takım çantasının içinde neler var acaba merak ettim.
Şurada çeyizlikler mi?
Şöyle bir açayım.
Tepsiler falan var kutuların içinde.
Evet arkadaşlar. Orada takım alet çantası var.
Şöyle ilerlediğimiz zaman da burası biraz korkunç bir yer.
Şimdi kıyafetler var arkadaşlar.
Çok karanlık bir yer burası.
En önemli zaten delil olarak bunlar var. Bunları kullanmak lazım. Şimdi
Burada
burada
çocuk kıyafetleri falan var.
bazı şeyler var. Malzemeler var arkadaşlar. Burada ayakkabılar var.
Şuralara baktığımız zaman da
Mustafa Uzun'un ayakkabıları, botları. Geçelim.
bavul falan var. Kadın kıyafetleri var.
Burada bavullar var.
Bir sürü.
Bilgisayar parçaları.
Galiba bunlar da Mustafa Uzun'a ait ayakkabılar.
Burada yine bilgisayar parçaları olduğunu düşündüğümüz şeyler var. Burada kadın montu var bir tane. Gördüğünüz gibi.
Burayı,
Ayakkabılar var.
bu çatı katını daha önce hiçbir ekip gelip arama yapmadı ya da girilmemiş.
Hortum var. Bu ne? Bir şey buldum. Gelin. Gelin gelin, bir şey buldum.
Ha, bir şey bulduk.
Bu ne? Bir şey. Arkadaşlar burada bir şey var gibi ama ne olduğunu anlayamadım. Değişik bir şey. Battaniye falan var. Yok, içinde herhalde sünger tarzı bir şey var ama.
Şurada kadın kıyafetleri var ama.
Kadın kıyafetleri var arkadaşlar. Bol bol.
Bavul var.
Yani o yani tek başına yaşıyor bir erkek, yani neden bu kadar kıyafet, kadın kıyafeti var?
Kadın bavulu var.
Bu sorgulanması gerekiyor. Şimdi daha ilginç bir yerler var buralar. Gördüğünüz gibi şu an tavan arasındayız.
Arkadaşlar burası bayağı korkunç bir yer.
<clears throat> Zaten biliyorsunuz Mustafa Uzun'un evi ahşap bir yapıydı ve içinde çok sırlar barındıracak bir yere benziyor.
Hiçbir ekibin girmediği bir yer. Bak burada da bir şeyler var.
Şöyle. Oo, bak bak bak, kıyafetler falan var. Bakın.
Bunlar çocuk kıyafeti mi? Kadın kıyafeti.
Bunlar bu erkek kıyafeti olabilir ama şu kadına benziyor.
Evet.
Mutfak eşyaları falan var. Kavanoz kapakları. Burada arkadaşlar Huriye Helvacı'ya ait olduğu düşünülen şeyleri tabii ki buradan çıkaracağız. Ona göre gerçekten de
Özellikle şu kıyafetler arkadaşlar, çoğu kadın kıyafeti, çocuk kıyafeti de var bir sürü.
yani eğer burada Huriye Helvacı'ya ait bir şey çıkarsa o zaman işler çok sıkıntı.
Şuralarda da atılmış demir parçaları falan var.
Yani o zaman Mustafa Uzun tabii ki de direkt şüpheli konuma düşecek ve tabii ki soruşturmanın seyri tamamen değişecek arkadaşlar.
Şu kısımda ne var? Ha, burada şişler falan var ama çok korkunç bir yer. Hiçbir ekibin girmedi. Bugüne kadar hiçbir ekip girmedi buraya.
Burası çok korkunç bir yer. Ve çiviler var kalın kalın.
Burada şeyler var. Ayakkabılar falan var.
Burada şöyle bir de alt kata inelim.
Evet, evet.
Bir de alt kata inelim istersen.
Aynen. Bir de alt kata bakalım biz.
Çünkü aynen. Burada